Bu ayetleri göndereceksin. Bütün herkes bilecek. Küfür yolunu seçenler ve efendim ve Müslüman iman edenlere, alay edenlere bu dünya hayatı süslü gösterildi. Efendim, alay edenler ederler onlar. Dünya hayatı bunlara süslü gösterildi ve müminlere de alay ederler bunlar. Vellezîne ettekav, ama takva sahipleri, Allah'ın emrine uygun yaşayanlar, onun yasaklarından kaçanlar ise fevkahum yevme kıyamet, kıyamet gününde onlardan kat kat üstündür. Onlar ayak altında kalacaklardır. Vallahu yerzuku men yeşâ bi gayri hesap. Allah Teala hesapsız dilediğine, dilediği şekliyle rızkını verendir. Dilediği kimseye hesapsız rızık verir. Kânen nâsü ümmeten vahide. Cenab-ı Hak bütün insanları bir ümmet yaptı. Tek ümmeten vahideden. Yani hepsi Allah'ın kulu, peygamberlerin ümmetidir. Hepsinde tevhid vardır. Allah'a birleme vardır. Efendim, kralcılık kalkmıştır. Bütün peygamberler kralcılığı kaldırmış, Allahçılığı getirmiştir. Yani işin kelime uygunluğundan söylüyorum. Yani Allahçı insanlar çoğaltmıştır insanları. Krallara, kral grupları tabii her peygambere eziyet etmişlerdir. Kendi otoritesinin sarsılacağı için o da kul olacak. Krallıktan düşecek. Ne olacak? Kul olacak. İnsan generali olabilir ama kuldur. Camide askerin yanına durur. Askerle beraber namaz kılar. Kuldur. O rütbesi yerindeki mevkide, vazifesinin başında, vazifesiyle ilgili durumunda rütbelidir. Yoksa yaşayışta, hayatta bütün insanlar kuldur. Hepsi de bir ümmettir.
Febe'asallahu ennebiyyin. Allah Teala nebiler gönderdi. Hepsine. <clears throat> Yani öğretmenler, irşatçılar gönderdi. Mübeşşirin. Tebşir ediyorlar. Siz Allah'ın emrine uyarsanız cennete. Cennetlik olur. Cennete gidersiniz. Dünyada rahat edersiniz. Ahirette de ölünce de rahat edersiniz. Ve münzirin, inzar ederler. Eğer uymazsanız Allah'ın emrine uygun, Allah'ın emrine uygun yaşamazsanız efendim dikkat edin diye uyarırlar. Ahiret de kötü olur, dünya da kötü olabilir diye onları uyarırlar. Yani o nebiler uyardılar. <clears throat> Allah onları gönderdi. Ne olarak? Böyle yapsınlar diye, uyarsınlar, müjdelesinler diye. Ve enzele ma'humul kitap. Onlarla beraber bil hakkı, hakkı söyleyen, hak olan baştan sona içerisinde hak, hakikat olan kitabı indirdi. Liyahkume beynen nas, insanlar arasında hükmetmek için, sevap kazanmak için değilmiş. Değil mi? Sevap kazanmak için değil ya, insanlar arasında hükmetmek için indirdi. Fî mehtelefu fîh, üzerinde ihtilaf ettiği meselelerde, ihtilaflı meselelerde aralarında, insan arasında hükmetmek için, hakimlik yapmak için, hükmetmek için kitabı da o peygamberlere beraber gönderdi. Ve mahtelefe fîhî illellezîne ûtûhû min ba'di mâ câhumul beyinât bâyen beynehum. Yani ancak kendilerine kitap verilenler <clears throat> min ba'di mâ câhumul beyinât, beyineler geldikten sonra ihtilaf ettiler. Geldik bayan beynehum, böyle aralarında kıskançlık yönünden, aralarında ihtiras, haset ve kıskançlık yönünden Kur'an-ı Kerim geldi ama yine de ihtilaf ettiler. Haset yüzünden, hasetliklerinden ihtilaf ettiler. Son kitap hakkında ayrılığa düştüler. Fehedallâhu'llezîne âmenû, Allah Teala Limehtelefu fihi, o içinde ihtilaf ettikleri şey için minel hakkı bir izni, izniyle, kendi izniyle o ihtilaf ettikleri şey hakkında Allah onlara doğru yolu gösterdi.
Çay içelim. Ağlayın mı?
Allah Teala onları hidayete eriştirdi. Onları kendi izniyle gerçeğe ulaştırdı Müslümanları. Fehedallahu ellezine amenu mahtulufun biizni vallahu yehdi men yeşâ. Allah Teala dilediğini ila sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakime hidayet eder, sırat-ı müstakime ulaştırır. Em hasibtum amennâ ve saddaknâ. Em hasibtum, onlar yani siz zannediyor musunuz ki en tedhulu cennete, cennete gireceksiniz. Ne zaman? Velemâ ye'tukum mesellezine halev min kablikum. Sizden önce gelip geçmişlerin misali sizin başınıza gelmeden de cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Sizden öncekiler bu İslam'ı yaşatmak, İslam'ı yaymak için ne eziyetler çektiler? Eğer siz de İslam için çalışacaksanız eziyet çekeceksiniz. Yani öyle olmadan, eziyet çekmeden oturduğun yerde şimdi biz İslam'a göre mi Müslüman mıyız yoksa Müslüman doğduğumuz için mi Müslümanız? Bunu sorgulamamız lazım. İslam'ın emrettiği, istediği şekilde Müslüman mıyız, Müslümanız yoksa Müslüman doğduğumuz için mi Müslümanız? Eğer Müslüman doğduğumuz için Müslüman kalıp da aynı hiçbir faaliyet göstermiyorsak o zaman buna biz geleneksel Müslüman diyoruz. Öyle gelmiş, elhamdülillah deyip böyle gelmiş geleneksel Müslüman, ötmez yumurtlamaz hesabından böyle bir kimse. Allah Teala efendim İşte bu diyor ki sizin başınıza öncekilerin gelmeden öyle cennete kolaycılıkla girilmez. Siz de eziyet çekmelisiniz, çekeceksiniz. Messetumul besâ'u ve darrâ'u, onlara bir sıkıntı geldiği zaman, dokunduğu zaman diyor Cenab-ı Hak, onlara bir yoksulluk ya da yoksulluk çekiliyor ve sıkıntı onlara geldiği zaman, dokunduğu zaman onlar bir zaman sarsılmışlardı da ve zülzülü sarsıldılar. Hatta yekûle Resul de vellezine amenu mahu, onunla beraber iman edenler de şöyle diyordu. Meta nasrullah. Nerede? Hendek Harbi'nde. Hendek Harbi'nde oldukça sıkıntı bir durum vardı. Müşkül durumda, zor durumda kalmışlardı. O zaman Cenab-ı Hak da ve müminler de Meta nasrullah, ne zaman Allah'ın yardımı diye böyle söylüyorlardı, söylemişlerdi. O zaman Ela inne nasrallah garib, muhakkak ki dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır. Şimdi burada Hendek Harbi'nde Hendek kazıldı araya, geçemiyorlar. Zor durumda Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırına girdi. Ya Rabbi dedi, bu senin yani son şeyin, son dinin, bir avuç Müslüman. Bunlar giderse sen dini müdafaa edecek, çalışacak kimse kalmaz ya Rabbi dedi. O zaman hemen dedikten sonra vahiy geldi. İşte Müslümanlar da bize yardım diyorlardı. Ela inne nasrallah garib. Allah'ın yardımı çok yakındır. Hemen dedi şu ayeti oku. Bir kum al, bir avuç kum al, at onların üstüne.
Allahu Ekber.
Ve sevinçle çıktı çadırdan. Peygamberimiz sevinçle çıktı. Şaştılar. Herkes üzgün, ne yapacağız diye. Düşman baskın ona bir attı.
Herkes, her taraf toz duman, gözüne şimdi gaz sıktıkları gibi kum, hepsinin gözüne kum. Anam diyen kaçtı, anam diyen kaçıyor. Kimse ortalıkta kimse kalmadı. Evet, sen Peygamber Efendimiz'e tabii bunlar o hal ne olacağı akıbeti gösteriliyor. Muhakkak ki. Böylelikle gülerek çıkmıştı çadırdan, müjde geldi şeyden. Bu bakımdan yeter ki ona sıdk ile onun yardımını isteyelim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn derken namazda içimiz öyle hoplasın, içimiz böyle. İyyâke na'budu, na'budu, na'budu. Kenabudu değil, na'budu. Değil mi? Hep kenabudu diyorlar.
Evet. İyyâke na'budu.
Söyle. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Nestaîn ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi diye namazda da böyle söylerken insanın yüreği böyle içine gitmeli.
Ciğerden söyleyeceğiz.
O zaman işte Fatiha'nın manasını bilerek okursan, Türkçesini öğren efendim manasını. Birçok şey öğreniyorsun da bunu öğrenmekten mi çekiniyorsun? Ve için yüreğin hoplasın, kendini ver ya Rabbi. İstiyorum senden, istiyoruz. Senden ancak senden isteriz ya Rabbi de. Şimdi bir kere titrediği zaman kapılar açılıverir. Yes'aluneke mâzâ yunfikûn. Senden neyi infak edeceklerini soruyorlar. Kulma ne diyorsun?
Yok bir şey demiyorum.
Ha?
Bir şey demiyorum.
Kalk buradan sonra.
Kalk buraya.
Kulma enfaktum min hayrin. Maldan, hayırdan ne infak ederseniz, yani kul de ki infak ettiğiniz şeyi kim için verin? Lil valideyni, anne babaya verin, akrabalara verin, yetimlere verin, vel mesakini, miskinlere verin, yoksullara verin, ve ibn sebil, yolda kalmışlara verin. Ve ma tefalu min hayrin, hayırdan ne isterseniz, fe innallâhu bihi alim, Allah Teala onu bilir. Amenna ve saddakna. Evet, böylelikle infak şeyin de kimlere vereceğini de burada Cenab-ı Hak bize belirtmiş oldu. Şimdi biz sayfa başı efendim 33. sayfaya geldik. 216. ayetten başlamış olacağız inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Sallallahu aleyhi ve sellem.